Herkese yeniden merhaba. Yeni mezun temalı çiftlik hekimliği bölümümüzün ikinci partıyla sizlerleyiz.
Diğer sorumuz şöyle, çiftlikte yapılan bazı rutin işler bazı alanlarda körelmeme sebep olur mu demişler.
Çok net aslında bu sorunun cevabı. Diğer alanlar derken sanıyorum çok da geniş bakmamak lazım. Pet hekimliğinde körelir miyim diye bunu indirgeyebiliriz.
Evet.
Evet, körelirsiniz.
Hı hı.
<laughs> Şöyle, ben 5. sınıfta intern dönemimde artık pet hayvanları üzerinde daha çok gönüllü staj yaptım. Özellikle okul sürecinde, çünkü pandemiden dolayı okullar açılmıştı. 4. sınıfta kapalıydı.
Hı
Hiçbir yere staja gidememiştim. Kendi köyümde, köyde pandemi şartları biraz daha hafifti. Kendi köyümde gitmiştim yine çiftlik hayvanlarına. Ama pet hayvanlarında hiçbir kliniğe daha önce gitmemiştim. Bu büyük bir eksiklikti benim için. Ve mezun olduğumda serbest veteriner hekim olarak çalışmayı planladığım için kesinlikle pet hayvanlarını da öğrenmem lazım.
hı.
Ya da bir hekim sıfatı alıyoruz. Temel olarak gerek koruyucu hekimlikleri, aşı programları, acil müdahaleleri, temel hastalıklar ve tedavilerini biliyor olmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve bunları yapabiliyor olmamız gerekiyor. Gerekse temel operasyon, en basit operasyon dediğimiz ve çok sık yapılan kısırlaştırma operasyonunu yapabiliyor olmam gerekiyordu. Bu yüzden 5.
Hı hı.
sınıf stajımı biraz da İstanbul Üniversitesi'nde olmanın büyük şansıyla, çünkü hastanemizde çok fazla pet hayvanı bakılıyor. Hocalarımız bu alanda çok iyiler. O yüzden bunu okulda çok iyi değerlendirdim. Gerek okuldan sonraysa yine İstanbul'da olmanın verdiği şansla büyük hastanelerde gönüllü staj yaptım. Ve pet hayvanlarında da temel şeyleri öğrenmeye, özellikle acil müdahaleyi öğrenmeye önem verdim.
Hı hı.
Ve aşıları vesaire. Fakat buraya geldiğimde haftada bir ya da iki tane köpek, kedi hastam oluyor. Ya da yabani hayvan da gelebiliyor. Çünkü yol kenarında, işte köy yollarında yaralanmış bir şahin bulabiliyorlar. Yavru bir şahin bulabiliyorlar.
Aa,
Onları kliniğimize getiriyorlar. Onların tabii ki dediğim gibi röntgen özellikle bir veteriner hekim, pet hekiminin eli ayağı çok sık kullanılıyor.
evet.
Çok önemli bir yardımcı muayene tekniği. Yine hemogram, biyokimya cihazları da aynı şekilde. Bunlar benim elimde yok.
Hı hı.
Çünkü çiftlik hekimi çok da gerek duymuyor. Acil müdahalesini yapıyorum. Eğer işte acil müdahalede serum vermem gerekiyordur, ağrı kesici, antibiyotik ne gerekiyorsa daha sonra daha uzman birine, daha merkezdeki bir pet kliniğine hemen yönlendiriyorum. Bu şekilde yani onları da bilgilendirmek ve bu uygulamaları yapabilmek lazım. Ama çok sık karşılaşmadığımız için de
Hı hı. Evet, anladım. Diğer bir sorumuza geçiyorum. Çok fazla büyükbaş hekimi var ve bu kadar hekim arasında nasıl duyulup fark edebiliriz? Özellikle yeni mezun olarak demişler.
Yani çok fazla büyükbaş hekimi var, evet. Ancak şu an için sahada Özellikle hayvancılığın hani sık yapıldığı bölgelerde birçok veteriner kliniğinin de yoğun bir şekilde çalıştığını görüyorum.
Hı hı.
Ama bu birkaç yıl öncesinde daha fazla yoğundu. Gitgide artmıyor, gitgide azalıyor maalesef yoğunluğumuz.
Evet, ekonomiden dolayı da değil mi?
Evet, evet maalesef. Yani dediğim gibi ben birinci sınıftan beri hani çiftliklerde gönüllü stajdayım. Yani çok daha yoğundu suni tohumlama, büyük çiftlikler, küçük çiftlikler çok daha sık çalışılıyordu. Şu an evet azaldı ama bir kriz yok. Yani çiftlik veteriner hekimleri tamamen iş konusunda bir sıkıntı çekiyor vaziyette değil. Yani şu an gözlemlediğimi söylüyorum Ankara'da en azından. Ama birkaç yıl öncesine kadar epey bir azalma var. Durumun ben de düzelmesini çok istiyorum. Çünkü hani iş sahası da giderek azalıyor bizler için. Hatta bu yüzden işte doğu illerinde çiftlik hekimliği yapan birkaç tanıdığım kişiler de batıda pet hekimliği hani öğrenip yapmak için batıya göç ediyor. Köyden kente göç gibi. Veteriner hekimlerde de bu durum <laughs> var sanırım. Yani iş güzel gitmiyor. Umarım daha iyisi olacak. Peki nasıl fark atabiliriz'e gelecek olursak ise bir konuda uzman olmak. Örneğin ben ineklerde ve koyunlarda doğum ve jinekoloji alanında uzman olmak istiyorum. Ve hani bunu uzman olmaktan kastım bir yüksek lisans ya da doktorayla kendimi daha donanımlı ve sahada da aynı şekilde daha donanımlı hale getirmek istiyorum ama bunu amaçlıyorum. Bu şekilde fark atabiliriz ya da işte başka birisi ayak hastalıkları konusunda fark atabilir. Başka birisi başka bir konuda fark atabilir. Bir konuyu kendimize bir seçmemiz gerekiyor sanırım. Yine nasıl fark atabilirizden biri de çiftlik hekimi olmak isteyen birisi ayrıca da pet hekimliğindeki hayvan dostlarımızla da gerektiğinde gerektiğini yapabilmeli. Onlarla da genel muayenesini yapabilmeli, ilgilenebilmeli. Bu şekilde de fark atabilir aslında. Hani çiftlik hekimi ama pet hekimliğini de güzel bir şekilde öğrenip o dostlarımıza da yardımcı olması fark atar. Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Tamam, diğer sorumuza geçelim o zaman.
Rica ederim.
Ülkemiz salgın hastalıklarla zaman zaman karşılaşan bir bölgede karantina durumlarında il veya ilçe tarım müdürlükleriyle mi iletişime geçiyorsunuz, ihbari mecburi hastalıklarda ve çiftlikle ilgilendiğinizde bulaşıcı hastalık sonucu ölen veya itlaf edilen hayvanlar olursa çiftlik sahibi, hasta sahibi sizi suçluyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Hiç böyle bir anınız var mı?
Hı hı. Evet, bununla alakalı bir anımı paylaşmak istiyorum. Bir amcamız beni ineklerin ağzından burnundan kan geldiğini ve öksürdüğünü söyledi. Ben de bu anamnezi aldıktan sonra ilk aklıma gelen antraks oldu. Yani biliyorsunuz ihbarı mecburi bir hastalık, çok tehlikeli zoonoz bir hastalık. Ve ben de ilçe tarıma haber verdim.
Hı hı.
Çünkü aslında hani onu muayene etmeye dahi çekindim. Hani bu anamnezi alır almaz. Direkt olarak aradım ilçe tarımı, hemen geldiler, bir test aldılar.
Evet.
Testin sonucu henüz çıkmadan yan komşusu, <chuckles> hasta sahibimizin yan komşusu camide anons yapmadığım için, işte insanları uyarmadığım için ve inekler ölürse işte beni suçlu tutacağını, beni şikayet edeceğini söyledi. Ancak ben gerekeni yapmıştım.
Ha,
Hani ilçe tarımı hemen anamnez sonrasında, muayene bile değil, sonrasında haber vermiştim. Test sonucu da Pasteurella çıktı zaten.
gerçekten.
<chuckles> Evet. Hani hasta sahibimle değil ama komşusuyla böyle bir problem yaşamıştım. Neyse ki hasta sahibim hani bu durumu komşusuyla konuştu vesaire. Çünkü camiye duyuru yapılıyor mu normalde bilmiyorum. Hani ilçe tarımın yaptığı bir şeydir bu mutlaka. Özel veterinerin yaptığı bir şey ve sorumluluğu değildir diye düşünüyorum. Böyle bir anımdı. Yine bir gün ultrasonla gebelik kontrolü yaparken hayvan dışarıda ve ahırda uzak bir yerde ve o güneş vuruyor. Bu yüzden hani güneş ekrana vurduğu için ultrason ekranına göremediğimi hani ve hani bakamayacağımı söylemiştim hasta sahibine. O da 10 aydır zaten hani hayvanı boğaya çekmediğini, 10 aydır zaten boş olduğunu söyledi. Bunu söyledikten sonra tamam o zaman dedim. Hani zaten bakmadım ultrasonla. Ancak birkaç gün sonra kesime gönderdiğinde hayvanı maalesef gebe çıkmış. Ve bu yine benim sorumluluğumda olan bir durum değil.
Aa.
Hani ultrasonla bakmadım, hiçbir şey söylemedim. İçeri bağlamasını söyledim hani ultrasonu görebilmem için. Ancak o an yapmadı.
Ahıra mı götürmek istemedi?
Evet, ahıra götürüp bağlamak o an zor geldi. Hani çok sıcak, hepimiz yorulduk. O an herhalde zor geldi ona onu bağlamak, meşakkatli geldi. O yüzden çok üzüldüm. Hani dediğim gibi yani o an hani keşke daha mı çok ısrar etseydim acaba? Hani böyle bir durum beni çok üzdü çünkü. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Yani cidden üzücü bir olay ama söylemişsin, bunu belirtmişsin.
Evet. Evet.
Hani göremiyorum ultrasonu.
Hı hı.
O biraz sanırım bahane gibi sunmuş. Hani sürüye boğa katmadım. Zaten gebe değildir. Boş ver gibisinden.
Evet. Evet, yanlış anamnez. Bu yüzden soruları dediğim gibi arttırmak gerekiyor, çapraz sorguya çekmek gerekiyor.
Evet.
Her söylenene hemen güvenmemek gerekiyor. Bu bana bir tecrübe olmuş oldu.
Evet. Çok doğru. Çok yalan söylüyorlar gerçekten.
Hı hı.
Bu pet hekimliğinde de böyle, çiftlik hekimliğinde de böyle.
Evet, maalesef. Evet, öyle kesinlikle.
Hani yememesi gereken bir şey yedirmiş diyor ki hani hiçbir şey yedirmedim.
Evet.
Sadece mama yiyor.
Hı hı.
Ama öyle değil.
Öyle değil gerçekten maalesef.
Kesinlikle. Peki senin klinik açma sürecin nasıl ilerledi?
Dediğim gibi ben çiftlik hekimliği yapmayı istiyordum.
Birinci sınıftan beri bunu planlamıştım ve ben şehirde yaşamıyorum.
Hı hı.
Ne kadar ailem çiftçilik hiçbir zaman yapmadıysa da ben şehirde yaşamayı sevmiyordum. Köyde yaşamak istiyordum. Bunu zaten planlamıştım ben aslında birinci sınıfta.
Hı hı.
Bu yüzden de aslında pet hekimliğinde de böyledir. Bir kliniği açma süreci aslında çok önemlidir. Tecrübe de bu anlamda önemli. Çünkü faydadan çok zarar verebiliriz. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ve bir kliniği açtığında tanıtım, yani reklam, <laughs> bunlar önemli şeyler. Tabii işini doğru yapmanın yanındaki şeyleri bahsediyorum. Dediğim gibi işi doğru yapmamak ve tecrübesizlikle birlikte serbest klinik açmak kesinlikle faydadan çok zarar verebilir. Bunu iyi planlamak, iyi öngörmek gerekiyor.
Hı hı.
Ya da yardıma ihtiyacın olduğunda hangi kaynaklardan yardım alabilirim? Kimler ya da iş bulurken iş sahasında kimler bana referans olabilir? Bunları iyi düşünmek lazım. Ben de kendi bölgemdeki zaten veteriner hekimlerle birlikteydim sürekli. Dediğim gibi ne kliniği açacağımı bunun üzerine planlamıştım, düşünmüştüm. Kendimi donatmaya çalışmıştım. Gerektiğinde yardım aldım. Ve mezun olur olmaz da kliniği açmaya karar verdim.
Hı hı.
Bu konuda yine bir meslek büyüğümüz yardımcı oldu. Nasıl süreci ilerleteceğimi. Resmi işler çünkü çok uzun süren işler. Referansı nasıl sağladım peki? Nasıl tanıtım, nasıl reklam yapabildim? Ben dediğim gibi bu bölgede zaten birinci sınıftan beri kendimi ufak ufak tanıtmaya başlamıştım. Zaten benim veteriner hekim olacağımı birçok çiftçi biliyordu. Çünkü hepsiyle zaten ben ufak ufak iletişimdeydim. Staj yaptığım yerlerle birlikte. Bunu dediğim gibi şunun faydası var iş kurabilmem, bulabilmemde. Bunu öncesinde planlıyor olmam ve bunun üzerine çalışıyor olmam. Referanslarda da bir veteriner hekim kasaplarla ve yem satanlarla birlikte hareket eder. <laughs> Çünkü bunlar <laughs> güzel referanslardır. Hayvanlarla birlikte iş yapanlar kimlerse veteriner hekimler de onlarla aslında sürekli bir iletişimde. Ben de bu şekilde dediğim gibi bölgeye zaten yıllarca tanıtmıştım kendimi. Birlikte çalıştığım insanlar vardı ve çevrede tanınmaya özen gösterdim. Sonrasında yaptığın işlerle birlikte birazcık bu zor ilerliyor ama yine de ilerliyor. Yani azimli olmak ya da kararlı olmak. Çünkü çok pes edecek noktada oluyor insan. Yani çok fazla ön yargıya maruz kalıyorsun kadın olduğun için. Bunlar dediğim gibi aşılabilecek şeyler kesinlikle.
Çok gerçekten güzel cevaplar oldu.
Teşekkür ederim.
Son bir sorumuz daha kalmış. Ekonomiden dolayı birçok çiftlik kapandı ve veteriner hekim sayısı da gitgide artıyor. Bu konudaki yorumlarınız nasıl?
Bu konuda veteriner hekimlerimizin sayısı artıyor ve şu an için dediğim gibi bir kriz yok ama bundan 5-10 yıl sonra muhtemelen olacaktır. Çünkü biz de çiftçiyle aynı ortamda olduğumuz için, onlarla sürekli iletişim halinde olduğumuz için sürekli gerek yem fiyatları, mazot, benzin fiyatları, hatta veteriner hekimin kullandığı ilaç fiyatlarının artışı bile üreticiye yansıyor. Artık sadece fiyatların düşürülmesi, destek kredi verilmesiyle de bunlar küçük çözümler gibi geliyor bana. Konuya daha genel bakmak gerekiyor bu anlamda. Yani daha çok veteriner hekimin bu alanda görevlendirilmesi lazım. Çünkü tarım ve hayvancılığa destek verilirken daha iyi kontrollerin yapılarak, sistemin işleyişini kontrol ederek politikalar izlenmesi gerekiyor. Bu ancak veteriner hekimlerle ve bilimin ışığında olabilecek bir şey. Çünkü ülkemiz kendi kendine yetebilen, ıslah çalışmaları gelişmiş bir ülke olmayı hak ediyor ve bu duruma çok müsait. Bunu da yapabilecek olan kişiler veteriner hekimler. Bu konuda çalışmalar var, yok değil, yok demem kesinlikle yanlış olur. Destekler var, projeler var, ıslah çalışmaları var. Ancak bunlar yeterli değil bence. Yani gerektiği kadar veteriner hekimde de bu alanda görevlendirilmesi gerekiyor. Bu şekilde çözülebilir.
Mantıklı bir çözüm.
Teşekkürler, bu kadar.
Ay, biz teşekkür ederiz. Bu yoğunluğun arasında bize vakit ayırdın. Gerçekten çok teşekkürler.
Ben de Vetchange ekibine çok teşekkür ederim beni davet ettiği için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz sevgili dinleyenlerimiz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.